Merhabalar baylar bayanlar, Hikaye Oyun T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Steam'de olan ücretsiz oyunumuza bakacağız. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz, hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz o kadar emek veriyoruz, o kadar çabalıyoruz, o kadar şey yapıyoruz. Lütfen bir abone olup like atmayı unutmayınız. Hemen e, biz bir videomuza geçelim. Bakalım. Evet, sesi açmamışız. Şimdi e, bizimdeki bugün beleş oyunumuz. Hemen gösteriyorum. Yani ben de göstermiyor ama siz yine de bakın, ücretsiz diyor. Oyunumuzun adı Borderlands iki. Ben normalde paralı almıştım. Siz direktmen hemen kapın alın. Ben normalde gidip para verip aldım. Siz para vermeden alın. Şansınız varken alın. Yani mantıken gidip bunu para verip alın. Bir daha alma gibi bir imkanınız olmaz. Ee, ben para vererek aldım. Ben zamanında almıştım. Bakın on dokuz Haziran'a kadar geçerliymiş ücretli versiyonu. Borderlands iki bilmiyorum ücretsiz versiyonu ne zamana kadar. Bana göstermiyor. Ee, şansınız varken direktmen alın bence, belki bir gün, belki de iki gün, belki de üç gün. Ama siz şansınız varken direktmen alın. Yani bence kaçırılmayacak bir oyun fırsatı. Parayı verip düdüğü de çalın bence. Yani bence alın. Yani bence böyle bir oyun kaçırılmaz. Pup pup yani arkadaşınızla oynayabileceğiniz çok güzel bir aksiyon macera oyunu. Direktmen parayı verin, düdüğü de çalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz, söylüyorsunuz. Ben bu oyunu hiç oynamadım. Oynadıysam nasıl bir şey olduğunu da söylerim. Ee, güzel bir oyun bildiğim kadarıyla. Aklınız varsa alın ve de kıyın paraya. Eğer alamayanlara bence paraya kıyın, güzel bir oyun. Bende bunun ikisi de var, üçü de var. Bir tek dördü yok. Çok güzel bir oyun. Şimdiden olanlara hayırlı olsun dilerim. İyi günler, iyi eğlenceler dilerim.